Şimdiye kadar Kırgızistan'da şeker hastalarında bacak amputasyonu özellikle diyabetik ayak semptomları ortaya çıktığında neredeyse zorunlu bir prosedür olmuştur. Ortopedi, endokrinoloji, cerrahi gibi tıbbın birçok alanı olmasına rağmen bu alanlar bacaklarla ayrı ayrı ilgilenecek zamana sahip değildir. Uzmanların bu konularla ilgilenecek zamanlarının olmaması üzücü sonuçlara yol açmıştır. Sonuç olarak ülke çalışabilir nüfusunu kaybetmiştir. Bunun yerine engelli insanlar ortaya çıkmış ve bu durum modern zorluklar karşısında zaten zor zamanlar geçiren devlet ekonomisi için ek bir yük oluşturmuştur. Ancak tıbbın gelişmesi ve tedavi yaklaşımlarıyla birlikte bu sorunun bir çözümü ortaya çıkmıştır. Bu bilim dalına podiatri adı verilmektedir. Yunanca'dan çevrilen podiatri, ayakların tedavisi anlamına gelmektedir. Kırgızistan'da bu alanın gelişimini ilk ele alan kişi Doktor Maksat BOOBEKOV olmuştur. Cumhuriyette sadece uzuvları amputasyondan kurtarmakla kalmayıp, zor durumda olanlara yeni bir yaşam şansı veren yöntemleri geliştirme fikrini ilk ortaya atan oydu. Yurt dışında edindiği paha biçilmez bilgilerle BOOBEKOV, yüzlerce insanı sakat kalmaktan kurtarmakla kalmadı, aynı zamanda ülkenin ihtiyaç duyduğu yeni nesil uzmanları da başarıyla yetiştirdi. Örneğin Bişkek'teki podiatri uzmanının öncülüğünde yirmi kişilik personele sahip Podomet Kliniği açıldı. Günün her saati diyabetin etkilediği hastaların uzuvları ve parmakları için mücadele eden ekip, öğrencilerin hocalarını aştığını söylemek gerek. Çünkü bu sağlık kurumu hem uzuvları kurtarma konusunda uzman olanları hem de hastalığı önlemeye yardımcı olanları bir araya getirdi. Başlangıçta klinik sadece diyabetik ayak tedavisi ile ilgileniyordu. Ancak daha sonra ekibimizin genişlemesiyle birlikte artık cilt plastik cerrahisi yapabilecek uzmanlara da sahibiz. Herhangi bir kronik ülseri olan hastaları kabul etmeye başladık. Şu anda tedavi ediyoruz ve kronik osteomiyelit de dahil olmak üzere hatta şu anda kemik doku plastik cerrahisi bile yapılıyor. Prensip olarak genişliyoruz. Bence ülkemiz için çok önemli. Daha önce bu tür hastalar için tek çıkış yolu tedavide amputasyon ya da tedaviyi tamamen reddetmekti. Kliniğin teknik donanımına gelince burada sadece imrenebiliriz. Hepsini saymaya gerek yok ama doktorların mucizeler yaratmasına yardımcı olan her şey var. Gerçekten gözlerimizin önünde. Diyabetik ayak tedavisinin yanı sıra Podomet'te başka benzersiz ameliyatlar da yapılıyor ve bunların özelliklerini tıp alanındaki uzmanlar da doğruluyor. İlginçtir ki bu uzmanlardan biri kliniğin hastası oldu. Bu kişi Kırgız Devlet Tıp Akademisi Hastane Cerrahisi Anabilim Dalı'nda doçent. Dyuşimbi Sargaev, hastalıkların sadece kapıyı çalmadan gelmekle kalmayıp hasta kişinin mesleğine de bakmadığını, hatta kişinin kendisi doktor olsa bile hastalığın bu faktöre kayıtsız kaldığını alaycı bir şekilde belirtti. Kırgızistan'da diyabetik ayak hastalığından muzdarip çok sayıda insan var. Sadece Kırgızistan'da değil, Orta Asya'daki herkesin özelleşmiş pediatrik bakıma ihtiyacı var. Bu nedenle günümüzün güncel ve önemli bir konusu şudur. Böyle bir kliniğe ihtiyaç var ve devlet düzeyinde destek gerekiyor.
Dolayısıyla bugünümüzün acil bir meselesi, böyle bir kliniğe ihtiyaç var. Maalesef Orta Asya geride kalıyor ama diyabetik ayak konusunda ilk adımı atan biziz. Çabalıyoruz, hatta Kırgızistan'da diyabetik ayak için bir dernek kurduk. Orada çeşitli uzmanlar var. Damar cerrahı, endokrinolog, cerrahlar. Derneğin amacı tedavi için uluslararası bağışçıları çekmek. Bu halkımız için iyi bir yardım olacak, zamanında ve profesyonel tıbbi bakım sağlamamıza yardımcı olacak. Uzmanlara göre hastaların kendi sağlıklarına karşı dikkatsiz davranmamaları durumunda amputasyon vakalarının neredeyse yüzde doksanı önlenebilir. Onların söylediğine göre bazıları yıllarca kendi kendine tedavi uyguluyor, diğerleri ise anlaşılmaz nedenlerle doktora gitmekten kaçınıyor. Sonuç olarak her şey oldukça kötü bir şekilde sonuçlanıyor. Diğer cihazlar, burada tamamen farklı bir tedavi var. Bizim için her şey hazırlanmış. Örneğin burada çok iyi bir tedavi var. Tüm ilaçlar ve ihtiyacımız olan her şey mevcut. Yürüyüşler yapılıyor. Her şey çok iyi ve uzmanlar çok nazik davranıyor.
Görevlerini dürüstçe yerine getiriyorlar. Nasıl desem, sağlık personeli, hemşireler hepsi çok iyi besliyor. Eğer işinizi sevmiyorsanız o işi hiç yapmamak daha iyi. Bu Doktor Maksat Baubekov'un düsturu. Bu öğretiyi takipçilerine de aşılamış. İşte başarının sırrı bu. Podomet Kliniğindeki ekibinin başarısı buradan geliyor. Maksat Kubanoviç günlük hasta ziyaretlerinde sadece nabız kontrolü yapmakla kalmıyor, aynı zamanda her hastayla farklı konularda sohbet etme fırsatı buluyor. Bu yaklaşımı hastaları tarafından çok takdir ediliyor. Yapılan araştırmalara göre uzuv amputasyonu geçirenlerin yüzde otuzu bir yıl içinde hayatını kaybediyor. Sonraki beş yıl içinde ölüm oranı oldukça yüksek. Zorunlu ameliyat geçirenlerin sadece yarısı hayatta kalabiliyor. Protezler kişide derin bir stres yaratıyor. Peki neden böyle oluyor? Cevap basit. Bir kişi bir uzvunu kaybettiğinde otomatik olarak psikolojik düzeyde kendini çaresiz hisseder, kendini işe yaramaz görür ve acılarını bir an önce sonlandırmak ister. Cerrahın masasına yatmaktan kaçınmak için uzmanlar basit önerilerde bulunuyor.
Genellikle bir uzvun kurtarılması konusunda zaten ümitsiz olarak görülenler ameliyat masasına yatar. Sadece şaşırtıcı. İnsanların sonuna kadar nasıl dayandıklarına şaşırıyorum. Sonuç olarak en ileri seviyede çeşitli vakalar görüyoruz ve burada tek ve doğru çözüm uzvun ampütasyonudur. Bunu yapmaktan memnun olduğumuzu mu düşünüyorsunuz? Evet, ben bir cerrahım ama her şeyden önce bir insanım. Bu yüzden hastaları sağlıklı ve zarar görmemiş görmek isterim. Peki bunun için ne yapmak gerekiyor? Sadece zamanında doktorlara başvurun, onların tavsiyelerini dikkate alın ve kendi başınıza bir şey yapmayın. Her şey sizin için yoluna girecektir. Aksi takdirde insanlar kendi seçtikleri şeyden kendileri sorumlu olacaklar. Doktorların tavsiyelerine zamanında kulak asmadığım için bir yandan utanıyorum. Bu kadar çok şeyi almak zorunda kaldığım için. Doktorların zaman ve çaba gerektiren bir süreç var ancak diyabet konusuna tamamen ciddi bir şekilde yaklaşsam bile dün kurtarılabilecek bir durum varken bugün kendi düşüncelerim nedeniyle onu kaybettim, bir ders çıkardım. Bu durumu değerlendirebilir ve herkesin doktorların önerilerini hafife almamasını, hastalıklara karşı önlem almayı teşvik ederim. Bu önlemler hastalıkların daha başında etkili bir şekilde önlenmesini sağlar. Bu filmin özü üç ana noktadır. İlk olarak halka artık Kırgızistan'da diyabetik ayak sorunuyla başa çıkmak için bir programın olmadığı, insanların uzuvlarını kaybetmek zorunda kaldığı günlerin geride kaldığını duyurmak. Şimdi bir klinik ekibimiz var ve hiçbir zorluğa rağmen sizinle birlikte savaşacaklar. Sizi yalnız bırakmayacaktır. Savaşı sizinle birlikte sonuna kadar sürdürecektir. İkincisi, kendilerini ihmal eden insanların başına neler geldiğini herkese somut bir şekilde göstermek. Üçüncüsü, hepimizin hatırlaması ve unutmaması gereken bir şey var. Bir sözün bozulmaz bir gerçek olduğu, her türlü gecikme ölüme benzer.